İnsanoğlu ilk yaratıldığından beri kendisine bahşedilen merak ve keşif duygusu ile yeryüzünü gözlemleyerek tabiattan ve tabiattaki varlıklardan esinlenmiş ve onu taklit ederek yaşamına uygulamalar yapmış. Tabii bu taklit 19. yüzyıla kadar daha çok böyle doğanın sadece morfolojik olarak taklidiyle olmuş. Sanatsal yapılarda bunu taklit etmişler. Mimari yapılarda bunu kullanmışlar. Ancak varlıklardaki bu kusursuz düzen mikro seviyede ve moleküler seviyede daha ilginç bir boyut kazandığı için özellikle mikroskobun keşfi, elektron mikroskobunun gelişmesi, moleküler ve mikrobiyolojinin de gelişmesiyle bu detaylar keşfedilmiş. Ekranda gördüğünüz bakın bir bitkinin yaprağındaki yüzeyindeki mikro kabarcıklar, ikinci resimde kelebeğin pullarındaki epidermal yapı ve altta da yine köpek balığı derisindeki bu yapılar elektron mikroskobuyla keşfedildikten sonra bunlardan yararlanarak teknolojiye bazı çözüm önerileri getirilmiş. Bir sonraki slayta geçebiliriz. Tabii burada biyomimetik biliminin bir tanımını vermekte fayda var. Tabiattaki varlıkları inceleyip sonra da bunlardaki tasarımları taklit ederek veya bunlardan ilham alarak insanların kendi problemlerine, insanlığın problemlerine çözüm getirmeyi amaçlayan bir bilim dalı biyomimetik. Latince bir terim, bios ve mimesis kavram kelimelerinden türetilmiş bir kavram. Dilimizde tabii bu biyomimetikle birlikte birkaç nüans farkı olmakla birlikte biyomimikri, biyotaklit, biyoesinlenme gibi, biyoilham, biyobenzetim gibi de kavramların kullanıldığını görüyoruz. Bu bilim bugün günlük yaşamımızda birçok teknolojide kullanıldığını görüyoruz. Sanatta, mimaride, yapay zekada, nanoteknolojide, robotik endüstrisinde, askeri araştırmalarda, ulaşımlarda birçok alanda şu an kullanılan bir bilim dalı. Biz bu çalışmamızda 4 tane canlının epidermal dokusunu inceledik. Bunlardan 2 tanesi bitki türü, ikisi de hayvan türü. Sarı nilüferin yaprağını, güllerin petallerini, köpek balığının derisini ve gecko kertenkelesinin de deri yüzeyini inceledik. Buradaki epidermal tabakadaki tasarım harikalarını görmeye çalıştık.
Malum yeryüzündeki tüm canlıların dış yüzeyleri özel bir tabakayla kaplanmıştır. Buradaki hikmet şudur. Bu canlıların dışarıdan gelecek olan mekanik etkilere veya ısı, sıcaklık, ışık gibi etkilere karşı canlının alttaki dokularını korumak hedeflenmiş. İşte ekranda görüyorsunuz tüm bitkilerin yapraklarının, gövdelerinin, meyvelerinin, çiçeklerinin dış yüzeyleri böyle tek sıralı bir tabakayla kaplı, tüylerle kaplı. Yine hayvan organizmalarının da öyle. İşte insan derisinde bakıyorsunuz kıllı bir deri var. Veya diğer hayvanlarda postları görüyorsunuz, tüyler görüyorsunuz. Tüm bunlar işte bunları korumaya yönelik bir tasarım. <clears throat> Çalışma konumuzu oluşturan nilüfer bitkisi daha çok sulak alanlarda, çamurlu alanlarda yayılış gösteriyor. Ama eğer yakından inceleme fırsatınız olduysa arkadaşlar, bu yaprakların yüzeylerinin çok temiz olduğunu göreceksiniz. Bundan sonraki gözlemlerinizde de inşallah gittiğinizde Bolu'da, Abant'ta mesela bunu çok iyi gözlemleyebilirsiniz. Yaprak yüzeyleri cilalı gibi tertemizdir. Oysa bunlar çamurlu bir alanda yayılış gösteriyorlar. Kirlenmeleri lazım. Aynı şekilde gülün taç yaprakları da bu şekilde bir tasarımla ıslanmaktan korunmaktadır. Ekranda hem nilüfer bitkisinin yaprağının hem de gül bitkisinin taç yaprağından alınmış anatomik kesitleri görüyorsunuz. Elektron mikroskobunda çekilmiş, taramalı elektron mikroskobunda. Burada gördüğünüz bu kabarcıklara biyolojide papil deniyor. Küçük dilimizdeki kabarcıklar şeklinde tüy benzeri yapılar. Bunların üzerlerine bir de mum tabakası eklenmiş. Böylelikle burada lotus etkisi denilen kendi kendini temizleme özelliği tasarlanmış bu bitkilerde. Ne yapıyor lotus etkisi? Bu yaprakların yüzeyinde hidrofobik bir ortam oluşturuyor. Suyu itici bir özellik bu. Haliyle su damlası üzerine geldiğinde burada durmadan bir küresel damlacık halinde akarak yüzeyden uzaklaşıyor. Böylelikle hem bitki ıslanmaktan korunmuş oluyor hem de bitkinin yüzeyindeki kirli maddeler o suyla birlikte kaydırılarak temizlenmiş oluyor. Su yaratılışı gereği polar moleküllerle hidrojen bağları oluşturabilme kabiliyetindedir. Ancak süper hidrofobik ortamlarda bu bazı yüzeylerde bu özelliğini yitiriyor. Ve böylelikle aşağıda resimde gördüğünüz gibi mükemmel bir kürecik şeklinde kalıyor.
İşte nilüfer yaprağı ve gül petal yüzey yapılarının bu özelliği araştırmacılara ilham kaynağı olmuş. Yağmur suları sayesinde üzerindeki kirleri temizleyen yüzey malzemeleri üretilmiş ilginç bir şekilde. Yani hem yüzeyi koruyor, hem yüzey kir tutmuyor, hem de varsa bir kir, bir bulaşık yağmur suyuyla, sulama suyuyla o kirle birlikte yuvalanıp yüzey temizlenmiş oluyor. Bununla ilgili boyalar üretilmiş. Yine mesela su ve yağ damladığında yüzeyde tutunmayan giysiler tasarlanmış. Bütün bunlar bu bitkilerden alınan ilhamla gerçekleşiyor. İkinci örneğimiz köpek balığı derisi. Pardon, üçüncü örneğimiz. Köpek balığı derisi üzerinde taramalı elektron mikroskobuyla yapılan incelemelerde sürtünme direncini azaltan ve akış yönünde hızlı alanmış yivli yapılar dikkatimizi çekiyor. Ekranda resimde görüyorsunuz. Ve bu dermal dişler, diş benzeri yapılar iç bükey oluk yüzeyler oluşturulmuş. Ve bunun üzerinde de bir nano yapılı çıkıntılar var. Ne işe yarıyor bu yapı, bu tasarım? Burada dikey su girdaplarının oluşmasına, su spirallerinin oluşmasına neden olunuyor. Ve böylelikle su hayvanın derisine daha iyi bir şekilde yapışarak buradaki sürtünme kuvveti minimuma indiriliyor. Buna da riplet etkisi adı veriyor bilim insanları. Ve bu konu NASA tarafından da inceleme konusu olarak şu an üzerinde deri araştırmalarında kullanıldığını görüyoruz. Evet, bakın burada farklı köpek balığı derilerindeki bu epidermal tabakada bulunan pulları görüyorsunuz. Pullar üzerindeki yivler ve o yivlerdeki nano parçacıkları görüyorsunuz. İşte bu yapı sürtünme kuvvetini azaltarak hayvanın suda daha hızlı ve atik hareket etmesini sağlıyor. İşte bilim insanları bunu teknolojiye uygulamışlar. Bu teknolojiyle mayolar üretilmiş yüzücülere. Böylelikle daha hızlı yüzme imkanı sağlıyor yüzücüler. Ayrıca otomobil ve uçak sanayinde de kullanılıyor bu. Böylelikle daha az sürtünme ile daha iyi bir performans elde ediliyor. İşte ekranın en alt sağ köşesinde gördüğünüz o yapılan suni deri sürtünmeyi amaçlı bir kaplama, araçların ve uçakların yüzeylerine bu kullanılarak sürtünme kuvvetinin minimuma indirildiğini görüyoruz. Enteresandır, bir özellik daha var. Köpek balığı derisi antimikrobiyal özellikte. Bakın, mikrobiyoloji ve moleküler bilimin de gelişmesiyle bu ortaya çıktı. Yani bizim daha yaratılan bu varlıklardan ilham alacağımız çok şeyler var. Köpek balığının derisi doğal olarak antimikrobiyal özellikte yaratılmış.
Mikroskobik incelemelerde görüyoruz ki deri yüzeyindeki bu girinti ve çıkıntılar mikroorganizmaları barındırmıyor. Mikroorganizmanın tutunmasını engelleyici bir yapıda, nano yapıda tasarlanmış. Şimdi bu keşif olunca, ekranda da bu makalenin örneğini görüyorsunuz. Artık tıp dünyasında bu yapay deriler kullanılmaya başlamış. Çünkü şu an koronada da bunu görüyoruz ya, elle çok fazla bulaş gerçekleşiyor. Özellikle hastanelerde merdiven tutanakları, kapı kolları, yatak kenarları hastalığın ve mikroorganizmanın bulaşma noktaları. İşte buralarda köpek balığı derisine ilhamen yapılan, üretilen yüzeyler mikroorganizma barındırmıyor. İlginç bir durum olarak karşımıza geliyor. Son örneğimiz gecko kertenkelesi. Gecko kertenkelelerin ayaklarında başka hiçbir canlıda olmayacak çok güçlü bir yapışma etkisi var. Bu tabii bu mucizevi yapışma etkisi bir yapışkan maddeden kaynaklanmıyor. Ayağındaki bir vantuzdan da kaynaklanmıyor. Peki nedir? Arkadaşlar bu gecko kertenkelelerin ayak yapısı tırmanmaya uygun bir şekilde yaratılmış. Mikroskobik incelemelerde görüyoruz ki kertenkelelerin ayaklarının altında seta adı verilen yüz binlerce mikroskobik tüyler var. Ama bu tüyler öyle tüyler ki saç kılından 10 kat daha ince. Yani normal mikroskopta bile görmeniz belki imkansız gibi bu kadar incelikte tüycükler bulunuyor ayaklarının altında. Şimdi bakın bir sonraki slaytta muhteşem bir görüntü göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bu bir kertenkelenin ayağının altı. Burada yaklaşık bir setanın boyu 1 milimetre boyunda, çapı ise 5 mikron. Ve bu setalarda 200 nanometre uzunluğunda ve 10 nanometre çapında da daha küçük tüycükler var. Yani bir tüy küçük tüycüklere ayrılmış. Şimdi bu şekildeki bir tasarımda baktığımızda bir gekonun ayağında toplam 2 milyar kadar tüycük var. Nano düzeyde. Bakın ekranın en sonundaki resimde baktığınızda bu tüycüklerin uçlarının dallanmış olduğunu dikkatinizi çekmesi lazım. Böyle 2 milyar tüycük var. Bu ne sağlıyor bu canlıya? Bu arkadaşlar bu mikro kılcal tüycükler kertenkelenin bastığı yüzeyde hiçbir boşluk bırakmayacak bir temas yüzeyi oluşturuyor. Böylece gekonun ayağıyla yüzeyi arasında yaratıcının birçok hikmet için yeryüzüne yerleştirmiş olduğu moleküler bir çekim kuvveti ortaya çıkıyor.
Yani bu ayak dokusu sürtünme kuvvetinden 600 kat daha büyük bir yapışkanlık özellik var. Uzmanlar bu yapı sayesinde gekkonun ayaklarında tam 120 kiloluk bir yapışma kuvveti olduğunu hesaplıyorlar. Kendisi zaten 100 gram değil. Yani o kuvvetle 120 kilo cama bile yapışabilecek bir kuvvet. İşte bu mikro tüycükler enteresandır. Bir özelliği daha var. Bu tüycükler hayvan yürürken kendi kendini temizleme özelliğinde yaratılmış. İşte insanlar için bu bir ilham olmuş. İşte ayakkabı firmaları, özellikle dağ ayakkabıları, böylelikle tutunmaya yarayan özel tırmanma ayakkabıları yapmışlar. Gecko kertenkelesinin ayaklarına ilham alınarak. Yine medikal anlamda bandajlar üretilmiş. Ekranda bakın, Stanford Üniversitesi bir Ar-Ge çalışmasında gecko ayak yapısına sahip robotlar tasarlamışlar. Böylelikle cam yüzeylerde, dik yüzeylerde kullanılabiliyor. Özellikle arama kurtarma çalışmalarında ulaşılmayan noktalara bu teknolojiyle ulaşacaklar. Sonuç olarak tüm bu tasarımlarda şu dikkatimizi çekiyor. En az malzeme ve en az enerjiyle en fazla verim yapılıyor. Kendi kendini onarabilme tasarımında yaratılmışlar. Doğa dostular ve sanatlı oldukları kadar dayanıklı ve uzun ömürlüler. Tüm varlıklardaki tasarımlarda bu esasların dikkate alındığını görüyoruz. Tabii bu fikri nasıl öğrendik? İşte mikro ve moleküler seviyedeki çalışmalarımızın artmasıyla. Şimdi bu tasarımlar acaba nasıl gerçekleşiyor? Allah'ın kusursuz olarak yarattığı bu canlıları inceleyen bazı bilim insanları bu tasarımlardan Allah'ın yaratılış delillerini göremiyorlar ilginç bir şekilde. Ne diyorlar buna? Doğanın mucizesi ya da işte hayatta kalma içgüdüsü şeklinde bir terimle olayı basitleştiriyorlar. Yani şimdi biz burada Allah'ın kudreti dediğimiz zaman bu olmuyor da doğanın mucizesi dediğimizde bilim mi oluyor? Yani bir akılsız, ilmi olmayan, sanattan anlamayan bir kertenkele, bir köpek balığı neyi düşünmüş de hayatta kalma içgüdüsüyle bu derisini ve ayak parmaklarını nasıl tasarlamış olabilirler? Evrim görüşünü savunanlar bu harika tasarımlar için ne diyorlar? Doğa insandan çok daha yaratıcı çözümlere sahip. Cümleyi görebiliyor musunuz? Bunları ben kendim uydurmadım. En ünlü evrim sayfalarına girdim. Oradaki cümleler. Doğa insandan çok daha yaratıcı çözümlere sahip. Doğa nedir?
Yine biyomimetik evrim teorisi açısından bir paradokstur. Çünkü evrim basamağının en gelişmiş canlısı olarak kabul edilen insanın, sözde evrim görüşünü savunanlar böyle diyorlar ya, ve yine en ilkel canlısı olan bitkileri görüyorsunuz. En yüksek yapılı canlı en ilkel canlıyı taklit ediyor. Evrim görüşünü savunanlar yine diyorlar ki, kabul etmemiz gerekiyor ki o bizlerden çok üstün ve ortaya koyduğu çözümlerden bazılarına yetecek teknolojimiz henüz yok. O dediği doğa. Doğa bizden üstünmüş ve kabiliyetliymiş. Doğa hayatın devam etmesi için de bir yolunu bulurmuş. Sanki karşımızda ilmi olan, gören, duyan bir varlık var gibi doğaya ilahlık veriliyor. Evrim görüşünü savunanların bir başka iddiası da bu tasarımların sadece genler ve epigenetik mekanizmalar tarafından kontrol edildiğidir. Yani ve bu da çok uzun süren evrim ve eleme süreçleri sonucunda edinilmiş diye bir kavram ortaya koyuyorlar. Bunlar aslında çok yüzeysel ve olayı basitleştirmektir. Yani genler bunu nasıl yapabilir? Bakın geni ilahlık mertebesine yükseltiyorlar. Yine az önce sonunda söyledim, lotus etkisi, riblet etkisi dedik. İşte bazen bilim insanları da bunları bu etkilere veriyorlar. Oysa bu işi yapan bunlar değil. Bu olayın adına biz bu ismi vermişiz. Lotus etkisi demişiz. Nasıl ki elma nasıl düşer? Yer çekimiyle düşer. Elmayı yere düşüren yer çekimi değildir. O kanunun adıdır yer çekimi. Riblet etkisini de, lotus etkisini de, moleküler çekim kuvvetini de yapan bir yaratıcı vardır. Mantıksal muhakeme ve evrendeki kanıtlar ve ilahi öğretiler bile gösteriyor ki tüm bu mekanizmaları etki ve kuvvetleri harekete geçiren ve yöneten bir güç olması gerekir. Şüphesiz ki son derece ince ölçülerle ve yüksek gayelerle yaratılmış olan bu tasarımları akıl ve şuurdan yoksun olan doğa, genler, tesadüflerle açıklamak aklı tatmin edemez. Teknolojide doğanın taklit edildiği göz önüne alınacak olursa, doğadaki teknolojinin günümüz teknolojisinden çok daha üstün olduğu görülmektedir. Tüm bu tasarımları akıl ve yürütme yöntemlerinden mantıksal akıl yürütme yoluyla açıklayacak olursak, bakın bu ifade de bir bilimsel yöntemdir. Akıl yürütme yöntemlerinden mantıksal akıl yürütme yöntemiyle açıklıyoruz bu konuyu. Teknolojik ürünlerin bir tasarlayanı olduğuna göre Elbette sonsuz bir ilim, sanat ve güç gerektiren canlılardaki bu mükemmel teknolojinin de bir tasarlayanının olması hem gerekli hem de zorunludur. En basit ve küçük varlıkta bile sanatlı ve mükemmel yaratılışı ihmal edilmediğini görüyoruz. Sonuç olarak varlıklardaki bu muhteşem tasarımların Allah'ın yaratma sanatının bilime ve bilim insanlarına yol gösterdiği anlaşılmaktadır. Allah her şeyi hikmet ve intizam dairesinde ince ölçülerle ve yüksek gayelerle yaratmışlardır.